06 Başkent MC Yıkık. Ağlama anne.
Aa, içtim geceleri serseri bedenim, yandım güzel.
Sen mi görmedin?
Yaralarım benim Gezsin yüreğim MC Yıkım.
hep tuz istiyor. seri köz istiyor. Dertliyim kardeş.
Sokak köpekleri Başım çatlıyor.
gibi sana muhtaç. Yok mu aspirin?
Bu şarkı patlıyor.
Biraz ses verin.
06 Başkent Bero. Ağlama anne.
MC Yıkık.
Derdim çok. Ağlamayalım.
Aa, karnevan yürek.
Yine başa yarası.
Uyku tutmuyor.
Gecenin yarısı.
Başımın ağrısı.
Vermiyor mola.
Semtimde yine Artık atmıyor.
çekirdek kola. Bu kalbim ölü.
Harfin attım.
Manchester golü.
Senin sözlerin Allah'ını seven defansa gelsin.
ciğerimi delsin.
06 Başkent.
MC Yıkık.
Üzgünüm anne.
İlk kez tökezledi.
İlk kez tökezledi kalbim.
Faul mü olur?
Böyle faul mü olur sevdiğim? Tövbe. Tövbe.
Aa, dert başa vuruyor.
Gece duman altı.
Bir şans be güzelim.
Çal bir penaltı.
Gözlerim masum Kalbimin sesi Sabri'nin topları Görse bir gönlüm Ben darmadağın yıkığım kardeş.
bir çocuk gibi. son düdük gibi. kafamda patlar. epey rahatlar.
Benim kafamda sözlerim ayyaş.